altı Temmuz tarihinde çok önemli bir yeni ayımız var. Yeni ayımız Yengeç burcunda oluyor. Her yeni ay döngüsü bireyler için yeni fırsatlar ve içsel dönüşüm potansiyelini taşır. Yengeç burcundaki bu yeni ay duygusal ve ruhsal anlamda derinlemesine bir keşif ve iyileşme sürecine işaret etmekte. Kişisel gelişim ve duygusal iyilik hali için bu enerjiden yararlanmanız çok önemli. Sizlere sayacağım şu altı maddede önemli başlangıçlar ve yenilikler ve konularla karşı karşıya kalacağız. Evet, birinci maddemiz yeni başlangıç ve duygusal derinlikler başlığını içermekte. Duygusal hassasiyet, aile bağları, ev ortamı ve güvenlik ihtiyaçlarımızı e, temsil edecek. Bu dönemde kendimizle ve duygusal ihtiyaçlarımızla derinlemesine bağlantı kurabiliriz. İkinci konu başlığımız aile ilişkileri ve ev ortamımız. Yengeç burcundaki yeni ay aile ilişkileri ve ev yaşamıyla ilgili konuları ön plana çıkaracak. Bu dönemde aile bağlarını güçlendirmek, evde huzur ve dengeyi sağlamak çok önemli olacaktır. Yine üçüncü madde olarak güvenlik ve koruma konuları gündeme geliyor. Yengeç kendini güvende hissetme ve koruma ihtiyacını simgeler. Bu yeni ay döneminde kişisel güvenliğimizi ve duygusal iyiliğimizi sağlamak için çok ciddi önlemler almalıyız. Evet, bu tavsiyede bulunabilirim sizlere. Dördüncü olarak duygusal iyileşme ve huzur arayışınızı tetikleyecektir. Bu yeni ayda geçmişteki duygusal yaralarınızı iyileştirmek ve içsel huzur bulmak için bir fırsat sunabilir size. Bu da size şöyle bir görev yüklemekte: geçmişle barışmanızı ve duygusal olarak temizlenme sürecine girmenizi önemli tavsiye ediyorum. Beşinci madde olarak yeni projeleriniz ve hedefleriniz için son derece uygun bir dönemdir. Bu dönemde yeni projelere başlamak ve kişisel hedeflerinizi gözden geçirmek için çok uygun zamandır. Başlayın diyorum, aklınızda ne varsa yapabilirsiniz.
Yine altıncı ve son maddemiz hassaslık ve iletişim konularında. Yengeç burcundaki yeni ay iletişimde ve karşılıklı anlayışta hassas olmayı gerektirir. Empati kurmalı ve duygusal ihtiyaçlara karşı daha anlayışlı bir dönemden geçmelisiniz. Anlaşılacağı üzere bu yeni ayı olumlu yönde değerlendirmek istiyorsanız bu hassas konulara dikkat edebilirsiniz. Bu konuların üzerine gider, öfkenizi kontrol etmez ya da az önce saydığım konularda dikkatli olmazsak o zaman faydası yerine son derece ciddi etkilerde yaşayabiliriz. Yeni ayı kendi lehimize çevirmek ve büyük bir farkındalıkla geçirebilmeniz için yedi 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 sembolizmini kullanaraktan bir şifalanmaya niyet ederek başlamak istiyorum.
Evet, bu yeni ayda spiritüel yolculuğumda ilerlemeye niyet ediyorum. Yüksek bilgelik ve içsel aydınlanmamın harekete geçmesine bu yeni ayda niyet ediyorum. Evet, yüksek rehberlik ve ilham almak için yedi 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 enerjisini aktif ediyorum. Yine şans ve bereketimi yedi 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 enerjisiyle şansın ve bereketin işareti olarak görüyorum. Bu sayıyı olumlu olayların ve fırsatların kapıma gelmesine niyet ederek tekrar ediyorum. yedi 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 enerjisiyle evrensel bağlantımı kurmaya niyet ediyorum. Evrensel enerjiyle uyum içinde olmaya niyet ediyorum ve bu evrensel bütünleşmeyi kabul ediyorum. Doğruluk ve güvenilirlik enerjilerini yedi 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 enerjisiyle aktif ediyorum. Kararlarımda ve seçimlerimde doğru yolu bulmaya niyet ediyorum. Bu dönemde mistik ve gizemli anlamları anlamaya niyet ediyorum, görmeye niyet ediyorum. Üçüncü gözümü aktif etmeye niyet ediyorum. Tüm hislerimin bütünün hayrına olacak şekilde çalışmasına yedi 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 enerjisiyle niyet ediyorum. Evet, yedi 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 enerjisi son derece önemli, spiritüel, ruhsal ve evrensel bağlantılar taşıyan e, rakamlar dizisidir. Bu enerjiyi eğer bu yeni ayda bu niyetleri alarak aktif ederseniz en hafif anlamda ve hayrınıza olabilecek tüm güzellikleri çekerek çok rahat geçirebileceğinizi düşünüyorum. Tüm dinleyenlere ve bu videoya rastlayanlara şifa olmasına niyet ediyorum. Hepinizi sevgiyle sarıp sarmalıyorum. Şifa olsun.
Videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.